Evet, merhabalar. Ananı s**eyim. Evet. Biraz e, sessiz olmamız lazım biliyorsunuz. Umarım sesim geliyordur çünkü fazla bağıramıyorum. Sağ altta gördüğünüz gibi bir imleç var. Bar var daha doğrusu. O o beyazları açarsa oyun en baştan başlıyor. Şu an kasıldım bayağı oynarken. Korkuyorum. Ya bir şey çıktığında bağırmamamız gerekiyor. Oyunun perspektifi biraz garip gördüğünüz gibi. Bayağı gerçekçi duruyor oyun. <clears throat> Önüme bir şey çıktığında nasıl bağırmayacağım ben de bilmiyorum. Bakacağız. Koşamıyoruz bu arada. Yani bir sağ sol yapıyor ama ko- korkuyorum. Şu bar her olduğunda korkuyorum. Bu video biraz sesli olacak. Yani artık anlayış gösterirsiniz umarım. Oyunun kötü yanı her ses çıkardığımda en baştan başlıyor olması. Yani bir boğazımı temizlemek istesem hemen oyun en baştan başlayacak. Şurada asılmış bir şey mi var lan? Oo, vallahi asılmış bir insan var. Bayağı kendimi kasmam lazım. Yani önüme bir şey çıktığı zaman ses çıkarmamam lazım ama yani mümkün değil muhtemelen öyle bir şey olmaz. Bu arada The Forest gibi yani uçak düşmüş. Biz de ormandayız. Bilmiyorum ne olacak. Şu uçağın içine girebilir miyim acaba? Bir deneyeceğim. Umarım mikrofonum sesimi algılıyordur. Çünkü e, cidden çok kötü olur. Boşuna video kaydetmek istemiyorum. Oyunun ortamı da bu arada oldukça sessiz. Yani sadece sessiz olan ben değilim ya. Nereden geliyor ya bu ses? Oo.
Şakalandın dostum.
Abi ne oluyor etrafa? Abi çok garip bir video oldu valla. Yani kanalın tarihinde böyle video daha olmaz herhalde. İlk ve tek. İlk ve tek değil. İlk ve son. Garip bir yere geldik. Bir sur var etrafında ama. Vallahi şu an bir anda bağırırsam en baştan başlayacağım. Yani oyunu direkt altı dört çekip bırakırım yani. Hiç umurumda olmaz. O kadar geldim yani. Bu arada sol altta kayıt... Ne oldu? Sol altta kayıt ediyor ama yani o kayıt değil muhtemelen çünkü on dakika böyle geriye doğru gidiyor yani. Markete girdik galiba. Ben de bilmiyorum nereye gittiğimizi. Yalnız oyunun kamera sistemi çok güzel olmuş. Yani first person sistemi mükemmel olmuş bence. Bir tane daha bulduk radyo. Galiba bu radyoları aça aça gideceğiz. Lan! Öldüm mü? Lan A yaptım sadece. A ya. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Abi ciddi ciddi en baştan başlattı ya. İnşallah yine korkmam ya. Çünkü ara sıra oluyor böyle şeyler. Aynı şeye tekrar korkabiliyorum. <clears throat> Şuradan sağdan gideceğiz.
Güzel. Güzel, vallahi güzel yaptık bu sefer. Bu arada jumpscare çıkmaması beni şaşırttı vallahi. Dedim ben de ne zaman çıkacak diye. Burada çıktı şerefsizler. Bilerek yapmışlar. Doğru gidiyor olabilir miyim bilmiyorum. Galiba doğru gidiyorum ya. Oğlum ne oldu? Hiçbir şey görünmüyor şu an. Şurada bu ışık var, sadece oraya gideceğim. Hah, düzeldi. Yanlış yere gittiğim için muhtemelen oyun beni uyardı. Ya öyle yaptı diye düşünüyorum. O ne lan? O ne oğlum? The Forest'taki yamyamlar gibi. Vallahi bunlara da tepki vermediysem artık ben diğerlerine tepki vermem diye düşünüyorum. Benim psikolojim bozuldu artık, anlamadım. Ben bunlara niye tepki vermiyorum ya? Ama doğru gidiyormuşum, onu öğrendim. Güzel. Artık şimşekler çarpıyor ya. Umarım oyun kısadır valla. Uzun sürmesini istemiyorum ya şu an. Şu alttaki da- dakika bitince mi acaba oyun bitiyor bilmiyorum. Daha altı dakika varsa yolumuz uzun demektir. Şu an dümdüz gideceğim ya. Yine bağırmalar var. <clears throat> O ne lan? Bunlar da basit ya. Çerezlik bunlar. Şurada boşluk var. Can oraya mı geldim ben gene? Abi döndük dolaştık gene geldik. Ya şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi ya. Şu taraftan gideceğim. Oyunun başında yapmam gerekeni yapmadım. Onu hemen yapayım. Şu radyoyu açmadıydım. Ha, açmış mıyım? Tamam. Bak bunu beklemiyordum. Bu güzeldi işte. Bu harbi iyiydi. Bu korkuttu yani. Fazla tepki vermediğim için ama mikrofon algılamadı. <laughs> İyi oldu yani bu. Gene mi markete geldim ya? Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani Don't Scream de böyle bir oyundu. Hani mikrofonunuzu şey yapıyor. Nasıl desem. Ee, mikrofonunuzu oyun algılıyor. Bağırdığınız süreçte de işte oyunu en baştan başlatıyor falan filan. Yani güzel bir oyun. Buradan dediğim gibi mikrofonun şeyini atlayabilirsiniz. Sıfır da yapabilirsiniz. yüz de yapabilirsiniz. Ama belki şöyle göstereyim. Bu. Gördüğünüz gibi. Şöyle hani aaaa diye bağırsam <laughs> hemen şey oluyor. Kırmızı oluyor. Yani ben yüzde üçte oynamamın sebebi şey. Video çektiğim için hani mesela yüzde on beşte oynasam daha demin daha demin konuştuğum şekil buydu. Yani direkt kırmızı oluyor. Hemen ölürdüm. O yüzden yüzde üç en iyisi video çekmek için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdilik görüşmek üzere. İyi günler.